Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Aras ile beraber oyuncak birleştirme videosu yapıyoruz. Daha önce bu videonun aynısını Aras olmadan kanalımıza atmıştık. Ve şimdi de Aras'la beraber aynı videoyu tekrar çekeceğiz. Ve bu sefer dinozoru Aras birleştirecek. Aras, bu dinozor parçaları hepsi birleşince çok güzel bir dinozor olacak, değil mi?
Evet.
Peki elindeki şu an dinozorun neresi?
Kafası.
Bu dinozorun kafası mı?
Kafası ve boynu ve
Evet. Boynu ve gözleri. Evet ve gözleri. Bunlar da Aras'ın oyuncakları. Aras, bu oyuncağın ismi ne?
bir tane arkadaşı.
Bu oyuncağın ismi ne?
Ve kendini atıyoruz.
Gergedan dinozor mu? Çok değişik bir isim ya. Hayır hayır hayır. Buradaki bu oyuncağın, kırmızı oyuncağın ismi ne? Bu.
Silindi.
Silindir. Evet, ben de unutmuştum.
İki tane burada bitti diyor.
Evet, silindir.
Burada
Peki onun yanındaki oyuncağın ismi ne?
itfaiye arabası.
İtfaiye arabası. Evet, bu kırmızı olan da itfaiye arabası.
Ama biraz malzemesi kırılmış.
Merdiveni kırılmış, evet. Bir şey olmaz, sana yenisini alırız.
Çok büyük itfaiye arabası.
Evet. Bak Aras'ın burada bir de yeşil kepçesi var.
Orası bile. Büyük gel buraya, buraya büyük.
Evet. Evet. Büyük oyuncaklar oraya. Evet. Hadi Aras. Dinozorumuzu birleştirelim. Evet, dinozorun şimdi Aras dinozorun şimdi kafasını takıyor. Evet. Oğlum maşallah öğrenmiş. Turuncu dinozorun sırtı o.
Ay bu dikenleri bak üstüne gel.
Evet, dinozorun dikenleri. Evet, ben unutmuşum. Evet, bir şey olmaz. Yine birleştiririz. Benim oğlum akıllı, biliyor. Bence ilk önce ben de istersen sana yardım edebilirim. İlk önce kafasını vidasını takalım.
Tamam.
Evet. Öbür kafasının parçası düştü.
Kedi böyle tutayım mı?
Evet. Sana yardım edeyim mi? Evet. Bu dinozorun kafası. Şu an kafasını birleştiriyor oğlum. Evet. Bak sırtını da birleştirdi. Kafasını da birleştirdi. Çok güzel oldu.
Karnını da birleştireyim.
Evet.
Ben de bir tane.
Karnını da birleştir. Aa, dinozor şimdi şekillenmeye başladı ama kafası yerinden çıkıyor. Kafasını yerine tak. Kafasını yerine tak. Evet. Yan tut ki düşmesin. Aynen o şekilde tut.
Tutuyor.
Yerde tut, elini alma. Yerde tut. Aynen. Bak yerde tut. Ben de hemen geleyim sana yardım edeyim. Bak o şekilde dursun. Evet. Evet o şekilde dursun. Tutmamı ister misin? Şuradan tutayım mı düşmesin diye. Evet. Şu şekilde tutayım ben.
Tutar.
Şuradan tutayım mı? He. Evet, dinozoru ben tuttum. Aras parçalarını birleştirecek. Bu dinozorun öbür karnı. Dinozorun iki tane karnı var. Değil mi Aras? Evet. Evet, çok güzel oldu. Şimdi vidalarını birleştirmeliyiz. Vidalar nerede? Aa, bir tane vida buldum.
Babası iki tane ayakkabı burada.
Evet. Diğer ayakları da eksik. İstersen ben tutayım, sen vidalarını tak. Bak ben böyle tutayım. Şey olmasın.
Bir tane ayakkabı burada bak.
Evet. Evet.
Tekerlekleri içinde tekerlekleri burada kaybolmamış.
Evet. Evet. İlk önce karnına bir tane vida tak ki açılmasın diye oğlum. Bir tane vidasını tak. Tornavida ile çevir.
İki tane.
Evet. İlk vidamız geldi. Şimdi Aras tornavida ile çevirecek. Evet. Benim Muhammed Aras bu işi artık öğrenmiş. Çünkü Aras'ın babası da tamir yapıyor değil mi Aras?
Bak bir tane. Of, elimden.
Ha düştü. Evet, bu da turuncu bir vida daha. Bu vidayı da birleştir takarsak bu sefer dinozorumuz çok sağlam olur. Bence o vidayı kuyruğuna takmalısın Aras.
Ayı bu bir de bunları.
Buranın vidanını buraya mı takacaksın? Tamam. Evet. Şimdi çok güzel olmaya başladı. Sık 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 sık, iyice sık. Bir daha hiç açılmasın oyuncağımız değil mi? Oyuncağımız çok güzel olsun. Evet. Çok güzel oldu. Evet. Bir tane de gözlerini tak. Bak gözü yok. Bir tane de gözüne tak vida. Evet. Bir tane de gözüne takalım. Evet, çok güzel olmuş.
Bir tane daha tutuldu bir daha.
Evet. Onu da gözüne takalım. Evet. Çok güzel.
Bu da sıraya kaybet sırı. Bir sırı da geldi gel sıraya kal.
Evet.
Sırı bir tane bir tane daha sıraya kal. Bir sırı geldi gel bir de turuncu geldi yapacak.
Evet. Aferin benim oğlum. Hadi şimdi o vidayı da sık. İyice sık.
Babası bunu dedi.
O tornavida aşağıdakiydi. O elindeki ise vida. Tornavidayı vida ile sıkarız ve işimiz tamam olmuş olur. Hadi vidayı sık.
Babası bunu diyorum bunu.
Evet, o ucu. Şimdi getir, arkadaşlar seni bekliyor. Evet, takalım. Şimdi sık onu. Aras bu işi biliyor. Sen öğrendin değil mi Aras? Aferin sana. Sık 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 sık.
Yani
Evet.
Hayır, öbür tarafa sıkmalısın. Yanlış tarafa sıkıyorsun Aras. Öbür tarafa, öbür tarafa. Hayır hayır, öyle değil.
Aa,
Sen açıyormuşsun yanlışlıkla. Öbür tarafa sıkmalısın.
baba.
Hayır hayır hayır. Evet evet, öyle öyle öyle. Doğru taraf. Evet, doğru doğru. Hayır, yanlış. Evet, doğru doğru doğru. Hayır, yanlış yanlış yanlış. Doğru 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 doğru. Ama neden olmuyor acaba Aras? Sen yapamıyor musun yoksa? İstersen ben yapabilirim. Ben biliyorum. Evet, çok güzel olmuş. Çok güzel oldu, evet.
Aa, yakaladım.
Evet, şimdi ayakları kaldı. Hadi şimdi ayaklarını da sen tak.
Ay, bir tane buldum.
Evet, bir tane buldun mu?
Bir tane buldum. Bir tane daha.
Tamam, şimdi ayaklarını birleştirelim.
Bu da geliyor mu? Sığmıyor mu buna?
Bak, ver bir tanesini ben takayım senin için.
Bunu sığıyor mu? Bir bakayım.
Evet, bence uyar. Bence uyar.
Bu sığıyor mu buna? Ah, bu buna sığıyor mu?
Evet, sığıyormuş.
Bunu.
Şimdi onun tekerleğini takalım. Evet, Aras ilk önce ayaklarını kontrol etti. Eğer ayaklarının altında küçük tekerlekçiler var. Bu tekerlekçiler <laughs> dilim dönmedi, özür dilerim. Bu tekerlekler eğer ayaklarının altına oyulursa dinozor bu sayede yürüyebilir, değil mi Aras? Bak, benim oğlum ilk önce denedi. Eğer tekerlek oraya uyduysa ondan sonra birleştirdi. Şimdi vidayla sıkma zamanı. Bir tane turuncu vidayı da oraya atalım. Evet.
Ama bir
Tornavidamız nereye?
burada mı?
Kaybolmuş.
Burada.
Aa, evet gördüm. Tornavidamız buradaymış.
Hem de olabilir, hem bu da olabilir de kırıyor.
Takılıyor mu, kaybı mı oluyor?
Sen kırıyor hem de.
Ha, saklanıyor. Özür dilerim. Ben ilkinde seni anlamadım. Bu tornavida da hep saklanıyor. Evet. Oyun oynamak istiyor Aras. Tornavida çok komik ya. Ama bilmiyor ki Aras onu hemen bulur. Çünkü Aras'ın çok güzel bulma yetenekleri var. Değil mi? Arkadaşlarla saklambaç oynarken Aras hemen de buluyor. Sen bugün parka gittin mi Aras?
Annesi vardı gittik ya bir gün.
Gittiniz mi? Çok güzel. Nisa'yı da parka götürdünüz mü?
Hayır, bir saat iki mi gittik, iki mi?
Öyle mi? İkiniz gittiniz.
Aa, baba da tanrı çıkan konuya çıktı.
Ama sen bu sarı bir tekerlek, bu tekerlek dinozorun ayağının altına olur. Oraya vidayı gelmesi lazım. Onu oradan çıkartmalısın oğlum.
Ama baba tanrı çıkan tekerleği bunun üstüne koydu.
Evet, yanlışlıkla koydun. Şimdi onu çıkart. Dinozorun ayağına tak ve ondan sonra ayağını da birleştirelim. Dinozorumuz bitmiş olsun.
Aferin benim oğluma.
Bu bunu duruyor.
Evet, şimdi oldu. Şimdi dinozoru bak, dinozoru çevirdim senin için Aras.
Ay.
Bak dinozoru çevirdim senin için. Şimdi o ayağını da tak, tornavida da sık.
Babacığım, bu tekerlek de çok komik.
O da komik, sürekli düşüyor ya. Değil mi? Bu tekerlek de sürekli düşüyor. Bak senin oyuncak arkadaşların ise seni izliyor. Bu oyuncaklar polis arabası, taksi, itfaiye arabası ve ise bu köpekçik arabası.
Babacığım, bu itfaiye arabasını ben de biraz kırmızı.
Evet, sana yeni bir tanesini alırız. Zaten onu tamir ederiz. Değil mi?
Ayakta tutun.
Ya aya sen daha bitiremedin mi Aras ya? <laughs> Hadi getir, hadi getir, hadi getir.
Ben de tutuyorum.
Getir, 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 buraya getir. Dinozoru tamamlamamız lazım.
Ya ben de tutuyorum.
Bugünkü görevi bitirmemiz lazım oğlum. Bu yüzden dinozoru tamamlayacağız. Gel. Gel. Hadi bu ayağı da takalım. Bir tane tornavida getir. Bir tane tornavida getir.
Babacığım, bunu bir tane treni olduğu için bu bir tane treni de geliyor.
Evet. Bak bak, turuncu vidalarım burada. Evet, hadi bunu da sık. Hadi. Bak bak, tornavidan da burada. Hadi sık.
Babacığım, bu bahçeyi de çıkardım.
Bunu ben sıkayım mı?
Evet, sıktım ben.
Tamam, bunu da ben sıkacağım. Çünkü diğerlerini Aras sıktı. Bunu da benim sıkmama izin verdi. Ama ben bunu neden sıkamıyorum ya? Ben çünkü bir elimde kamera var ya, telefonla video çekiyorum. Ya bu yüzden sıkarken ya biraz zorlanıyorum. Aras sen onu tut, ben sıkayım. Evet, güzel oluyor. Güzel oldu. Evet, bir tane daha tornavida da buraya.
Bu topu
Evet. Onu da sen sık.
bu çakartı arabasından.
Ya polis arabasının arkasına saklanmış. Tornavida gelir misin buraya tornavida? Tornavida gelir misin? Gel, işimiz var. Hadi. Hadi.
Ama bir de gelmiyor ki.
Burada gördüm, gördüm, gördüm.
Ay, ay.
<laughs> Bu sefer itfaiye arabasının arkasında.
Ama bir de yine bayı arabasından
İtfaiye arabasının arkasında gördüm onu.
Ay, ay.
Burada da gördüm, burada da gördüm. <laughs>
Ay, ay, ay.
Hadi o bir vidayı da sık. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Dinozorumuz tamam olmak üzere. Bak bu videoda böyle yaptık mı? Evet ve dinozor tamam. Artık dinozor yürüyüp yürüyüp <laughs> polis arabasını da buraya koyarız.
Nani, nani, nani.
Bir video çekeceğiz.
Nani, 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 nani.
Evet.
Babası.
Çok güzel oldu değil mi?
Bir tane bir de kalmış. Bunu da.